Mesela sonuçta anladın mı böyle
Yalnız var ya kıpkırmızı olacağız orada.
Ya canım yanacağız
Kestiği anda zaten Ya abi
Kremler bende tamam mı? Ya bak sen hiç sürmüyorsun.
Bir baksanıza bakayım bana. Siz o spor ayakkabılarla ilgili benim bilmediğim bir espri mi yaptınız bana?
Ne oluyor ya?
Sayın yolcularımız, bulunduğumuz yükseklikteki hava şartları nedeniyle lütfen yerinize dönünüz ve kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz.
Al yavru.
Neyse sağ salim indik aşkım.
Ya korkmadım diyorum ya, Allah Allah.
Tabii tabii.
Vay arkadaş gemiye gel ya.
Aa.
Bu nasıl bir şekil ya?
Ay millet köpeğine giydirir, bu gemisini giydirmiş.
Hocam bu da pek araştırma gemisine benzemiyor ama.
Ha siz geç.
Bizim takımlar gelmiş hocam.
Evet evet.
Kerim Bey bir yardım eder misiniz bana da?
Görmüyor musun halimi? Bana niye soruyorsun ki?
İçimizde en beygire benzeyeni sensin de ondan.
Teşekkürler Cem. Yani siz de over bagaj olmuşsunuz Nadide Hanım. Yani bu kadar bavulla dünya turuna çıkanlar var.
Kendim için değil herhalde. Hepimizi düşünerek biraz sebze, meyve, erzak aldım yanıma. O kadar gün birbirimizi yemeyelim sonra denizlerde.
Ulan sen nasıl denizcisin lan? Nasıl denizcisin ulan sen? Benim haritamın üzerinde kahvaltı yapılmayacak demedim mi oğlum? Ege'de, Akdeniz'de fazladan on beş tane ada var be. Her taraf domates çekirdeği. Lan! Gel lan buraya. O fare kapanını sen mi kurdun oğlum ha? Ha? Ben size o fare yaşayacak demedim mi oğlum? O canım on iki tane yavruya kim bakacak şimdi? Kim emzirecek lan onları? Sen mi ulan? Ha?
Aha delirdi. Kaçın kendinizi kurtarın kaçın.
Gel buraya gel. Kaçma. Uğurlu yastığımın üstünde uyuduğunu bilmiyorum zannetme. Kulaklarının izi var lan yastığın üzerinde. Kepçe! Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bilmenizi istediğim şey, bu geminin kaptanı benim, burada benim kurallarım uygulanır. Ağzımdan çıkan her söz emirdir, kat'idir, tartışılamaz. Uymayanı güverteden atarım. Gördünüz değil mi?
Gördük. Gördük.
Artık tayfalar da yok. Bu geminin tayfası sizsiniz. Buraya gezmeye gelmediniz. Oh deniz ne güzel, keyfime bakarım, tatil yaparım diyen varsa hemen insin. Ayrıca geminin dümenine geçip kendini kaptan zannedecekler de insin.
Terlik giyenler. Çıkarıyoruz o terlikleri. Çıkar. Çıkar. Çıkar, çıkar, çıkar. Çıkar.
Ama benim ayaklarım yandı.
Daha dur. Bu gemiden indiğinde topuklarındaki çatlaklara parmakların sığacak. Sırt kulunçların kendi cumhuriyetlerini ilan edecekler. Ve her bir hücren öyle yanacak, öyle acıyacak ki ağzından salyalar akıtıp aklını yitireceksin. O da sağa inersen tabii. Son olarak demir alınan ilk gün deniz tanrısı Dalgasos için saygı yürüyüşü yaparız. Biz denizciler buna kırk ayak yürüyüşü de deriz. Halk arasında timsah yürüyüşü olarak da bilinir. Yapıyoruz. Hadi bakalım. Çök.
Nasıl?
Futbolcuların yaptığı mı?
Evet hadi.
Hadi kaptanı kızdırmayın. Hiçbirimiz uğursuzlukla uğraşalım istemezsiniz diye düşünüyorum. Çök, çök, çök.
Hadi tutun.
Evet. Dalga sos. Üç adımda bir dalga sos diye bağırıyoruz. Dalga sos. Dalga sos.
Dalga sos. Sos, bağır çocuğum bağır. Dalga sos. Dalga sos.
Yandım.
Dalga sos. Ya ayıp ama ya.
Tamam kalkın, tamam kalkın ya. Bunca yılın kaptanıyım. Her seferinde bu şakayı yaparım. Ama ilk kez birileri yedi. Dalga sos sizden razı olsun.
Aman çok komik.
Bu kadar eğlence yeter. Herkes odalarına yerleşsin. Hadi.
Bora, hadi abi. Al bavulları yerleşelim. Canımı sıktı herif ya. Ben takılacağım biraz burada.
Ya sevgilisi olacak kızım bir de. Korkudan nutku tutuldu kızcağızın, ağzını açıp tek laf etmedi. Pardon, benim üstüme vazife değil tabii ama. Ay şakaymış terbiyesiz. Dizlerimiz acıdı değil mi sürünmekten?
Hop. Kaptım.
Aa. E ben nasıl çıkayım yukarı?
Vallahi onu bizi buralara sürüklemeden önce düşünecektin.
Sen de isteyince konuşabiliyormuşsun demek ki küçük kız.
Oh ne hayallerim vardı. Bir hafta okulu kırıp İtalya'ya gidecektim. Millerim yandı sayemde komik şapkalı kadın. Leş gibi kokuyor da burası.
Çıkar o zaman o pabuç kadar dilini de üstüne basıp öyle çıkayım bari. Ayrıca seni bilmem ama o saçlar ne yapar eder bir fırsat bulur İtalya'ya gider.
Of ben çıkarım işte tamam.